Merhabalar, ben Özlem Posbaşoğlu. Bugün danışanımız Yasemin Hanım ile birlikteyiz. Evet, artık Yasemin Hanım incecik oldu ve karşınızdayız. Adım adım zayıflama sürecine şahitlik yaptık. Tüm Türkiye sizi artık incecik Yasemin olarak biliyor Yasemin Hanım. Şimdi Yasemin Hanım'a hangi işlemleri uyguladık? Nasıl bir süreçten geçiyoruz? Detaylı bir şekilde gelin birlikte hatırlayalım. Yasemin Hanım'a 40 plus işlemini uyguladık. Neden 40 plus? 40 yaş üstü veya 40 yaş altı. Metabolik yaşı 40 yaş üstü olan herkese bu işlemi şiddetle öneriyoruz. Sebebi ise aslında zayıflama sürecini hızlandırmak ve kolaylaştırmak için direnci kırmak gerekiyor. Dirençli yağlanma problemlerinin olduğu noktada bu işlem mucizeler yaratıyor. İştah kapatma konusunda da oldukça etkili bir işlem. O nedenle zayıflama sürecinde 40 plus'ı biz önerdik ve uyguladık Yasemin Hanım'a. Ardından buzla yağ kırma işlemi uyguladık. Buzla yağ kırma işlemi esnasında vakum kullanmadan, enjeksiyon kullanmadan, vücuda herhangi bir kimyasal enjekte etmeden bu işlemi zararsız ve konforlu bir şekilde gerçekleştirdik ve toplam 14 santim incelmeye ulaştık. 14 santim bel çevresinde elde edilen sonuçtur ve hatta biz tüm danışanlarımızı adım adım sadece mezure ile değil elektronik ölçülerle de takip ediyoruz. Çünkü sadece kilo vermek değil, maksat yağdan verebilmek ve vücudu şekillendirmek. Yani aslında tam olarak istediğimiz bölgede istediğimiz sonuca ulaşmak istiyorsanız elektronik ölçüler ve mezure ölçüm takibi bu süreçte çok önemli. Ardından Yasemin Hanım'a sıkılaşma işlemi önerdik ve uyguladık. Sıkılaşma çok önemli. Gebelik söz konusu olduysa ve zaten her kadın çok erken yaşta sıkılaşma ihtiyaçlarıyla karşı karşıya kalıyor. O nedenle bu süreci en sağlıklı ve estetik şekilde tamamlamak için sıkılaşma bu programa dahil edilmeliydi ve öyle de oldu. 14 santime ulaştık. Yasemin Hanım'a biz özellikle karın, göbek, bel çevresinde işlemi uyguladık ancak bu programlar kişiye özel uygulanır. Yani iç, dış bacak, karın, göbek, bel çevresi hatta kol bölgesine dahil aynı anda birden fazla bölgede işlem uygulamak mümkün. Çokça gelen bir soruydu. Buradan da yanıtlamak istedim. Bu süreçte dikkat edilmesi gerekenler bol su tüketimi, sağlıklı beslenme temel kuraldır. Şimdi Yasemin Hanım, 14 santim yok oldu.
Evet.
Artık daracık pantolon, daracık kazaklarla geliyorsunuz.
Evet.
Neler hissediyorsunuz?
Çok mutluyum. Sonuçtan ben de sizin kadar mutluyum. Görüntü çok değişti. Hani o aynaya baktığımda artık eskisi gibi kendimi göbekli görmüyor olmak müthiş.
Ve dediğiniz gibi yağdan verirken bir taraftan da kas kütlemin artıyor olması çok iyi. Yani hiçbir zaman bir işte direnç düşüklüğüm, enerji düşüklüğüm olmadı. Tam tersi enerjim eskiye nazaran arttı. O da gün içinde beni çok motive ediyor.
Çok önemli.
Evet, hayat konforum arttı, yaşam konforum arttı. Çok keyifli.
Çünkü biz katı diyetlerden zaten bahsetmiyoruz.
Ay yapamam asla zaten.
Ancak sağlıklı beslenme bu süreçte çok önemli. Neden sağlıklı beslenme çok önemli? Kırılan yağlar vücuttan dışarı atılırken vücudumuza yeni yağları göndermeyini istiyoruz. Bir de bu süreç, yani seanslar tamamlandığında sağlıklı beslenme alışkanlığınız yoksa eğer vücut yeni kilo biriktirmeye, yeniden yağlanmaya müsait hale geliyor.
Tabii.
Çünkü vücudun yağlanmasını, kilo almasını engelleyebilecek tek faktör beslenmedir. O nedenle biz depolanmış olan yağlara müdahale ederken sağlıklı besleneni istiyoruz. Bu da aslında çok da zor değil baktığınızda. Spor şart değil ancak bol su tüketimi ve sağlıklı beslenmenin önemi oldukça yüksektir. Yasemin Hanım'ın değişimi devam ediyor olacak. Biz şu an için 14 santime ulaştık ve 15 senedir kurtulamadığım göbeğimden kurtuluyorum diyen bir Yasemin Hanım var karşınızda.
Benimle yaşayan bir göbekten artık kurtuldum.
Evet ama 15 sene çok uzun.
Çok uzun, evet.
Ve sizin aslında denediğiniz bir sürü yöntem diyette olmuş. Hep hayal kırıklığıyla tamamlandığı için artık son çare olarak bize geldi Yasemin Hanım ve bence çok kısa sürede epey yol kat ettik.
Aynen, aynen. Evet, kesinlikle.
Yasemin Hanım'ın zayıflama süreci tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.